Tarih 24 Ekim 1997 Cuma günüydü. 1997 yılında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı hafta ortasına denk gelmişti. İki günlük resmi tatil olacağı birkaç hafta öncesinden belliydi. Bu durumu fırsat bilen üniversite öğrencisi Cumali resmi tatilini değerlendirerek kısa da olsa ailesinin yanına gitmek amacıyla otobüs bileti alarak otogara gitmişti. Ancak ne yazık ki yaşayacağı felaketi önceden kestiremezdi. Bugünkü videomuzun konusu 1997 yılında meydana gelen ve Karapınar faciası olarak da bilinen otobüs ile kamyonun çarpışması sonucu birçok vatandaşımızın hayatını kaybettiği trafik kazasıdır. Bu yaşanan trajedide ihmal var mıydı? Kazanın suçlusu kimdi? Hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Tarihler 24 Ekim 1997'yi gösteriyordu. Konya'nın Ereğli ilçesi ile Karapınar ilçesi arasında D 330 karayolunda ilerleyen MAN marka petrol tankerinin şoförü direksiyon başında uyuyunca sürdüğü araç karşı şeride geçip kendi şeridinde ilerleyen Mercedes-Benz üretimi O403 otobüs ile kafa kafaya çarpışmıştı. Olay tüm Türkiye'de infial yaratmış ve olay sonucunda 49 vatandaşımız yanarak acı bir şekilde can vermişti. Kazayla ilgili olarak Karapınar Cumhuriyet Başsavcılığınca kazaya karışan otobüsün şoförlerinden direksiyon başında olan hakkında tedbirsizlik veya dikkatsizlik sonucu bir kimsenin ölümüne sebebiyet verme iddiasıyla açılan kamu davasının ilk duruşması 1998'de görülmüştür. Bu ceza davasında kazaya karışan tarafların kusur oranlarının belirlenmesi adına bilirkişi raporları istenmiş ve kazaya ilişkin davalarda toplam 6 adet bilirkişi raporu hazırlanmıştı. Kazanın detaylarına baktığımızda kaza 24 Ekim 1997'de Karapınar Ereğli arasındaki D 330 numaralı karayolunun 21. kilometresinde gerçekleşti. Bu yolun da içinde bulunduğu Konya-Adana yolunun Ulukışla kavşağına kadar olan 170 kilometrelik bölümünde 1997'de yaşanan 147 kazada toplam 132 kişi ölmüş ve 440 kişi de yaralanmıştı. Bu yol 19 Kasım 1997'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Güneydoğu'yu Orta Anadolu'ya, İzmir ve İstanbul'a bağlayan yük ve akaryakıt taşımacılığı ağırlıklı bir yol olarak tanımlamıştır. Kazanın gerçekleştiği kısım 7 metre genişliğindeki yamalı, kuru ve temiz asfalt döşeliydi. Düz bir ovada 120 cm yükseklikte olup iki şeritli ve gidiş geliş yönlüydü. Kenarlarında birer metre genişliğinde stabilize banketleri vardı. Düşey ve yatay dönemeçler olmayıp geceleyin bulutlar dışında görüşü engelleyen herhangi bir fiziki engel yoktu.
ve görüş far ışığı ile sağlanmaktaydı. Yolun şerit çizgileri ve kedi gözleri mevcuttu. Olay günü hava sıcaklığı 14 dereceydi. Yağmur, kar, fırtına gibi kötü hava koşulları yoktu. Saat 22 sularıydı. Normal bir insanın uyuyakalacağı ileri bir saat değildi. Yol koşulları düzgündü. Hava koşulları elverişliydi. Peki bu kaza neden oldu? Bu kazada suçlu kimdi? Kazaya neden olan şoförler mi yoksa araçlar mıydı? Kaza sonrası yaşanan trajedide ihmal var mıydı? Aradan yıllar geçse de bu kazayla ilgili bu sorduğumuz soruların tam bir cevabı verilemeyen, herkesin suçu birbirine attığı bir trajedi olarak hafızalarda yer edinmiş bir kaza olarak kaldı maalesef. Soru işaretleriyle dolu bu olayda 49 vatandaşın yaşamı son bulmuş ve bu olay tarihe kötü bir anı olarak işlenmiştir. Bu videoda asıl amaç suçlu yaratmak değil, olayı hatırlayıp takdiri kamuoyuna bırakmaktır. Trafik kazaları hayatın en acı verici gerçekleridir ve yıl içinde ölümlü yaralanmalı birçok kaza meydana gelerek birçok aileye acı ve keder bırakmaktadır. Kazalar oluş şekli dikkate alınarak incelendiğinde temelde suçun insan kaynaklı olduğu istatistiki raporlara da yansımaktadır. Bir anlık gaflet ve dikkatsizlik suçu günahı olmayan birçok kişinin yaşamına mal olmaktadır. Karapınar kazası da tanker sürücüsünün direksiyon başında uyuyakalması neticesinde kullandığı kamyonun karşı şeride geçmesi, otobüs şoförünün de bu olayı görüp kazadan kurtulmak amacıyla kamyonun şeridine kayması, kamyon şoförünün son anda uyanarak kendi şeridine geçmeye çalışırken çarpışmanın yaşanarak kaza olduğu polis raporlarına geçmişti. Çarpışma anında otobüsün ön camı fırladı ve tanker ön tekerin üstündeki yakıt deposunu ezdi. Deponun biri sağ dış yanda, diğeri üstünde yaklaşık 30 santimetre boyutunda iki büyük yarık olmuştu. Yakıt tankıyla yolcu bölmesini ayıran ahşap kapak parçalandı ve tankın içerisindeki yakıt yolcu kabinine özellikle 2, 3 ve 4. sıradaki yolcuların üstüne doğru püskürdü. Sıcak bir yüzey kıvılcım ve ezilen bir elektrik kablosu dağılmış mazotu tutuşturdu. Alevler iki araç ayrılmadan tanker sürücüsünün şoför mahallini ve peşi sıra iki araçtaki bütün malzemeyi tutuşturdu. Otobüsün arkasına ulaştığında takım dolabındaki piknik tüpünü patlattı. Çarpmayı takip eden ilk 1 ila 10 saniye arasında alevler bütün otobüse yayılmıştı ve ilk 30-60 saniye içerisinde otobüsün de tankerin de her yeri yanmaya başladı. Yolcular sağ kalmak için dışarı çıkmaları gereken çarpmadan sonraki kısa süre içinde camları kırıp çıkamadılar ve otobüsü saran alevler kesif duman ve biten oksijen nedeniyle öldüler. Otobüs şoförünün kazayla ilgili ilk ifadesi ise şöyleydi. Çarpışma sonrası ön camın kırılmasıyla bir anda dışarı fırladım. Dönüp baktığımda otobüs yanmaya başlamıştı. Alevler arasında bir yolcu otobüsten atladı. Elime geçen bir karton parçasıyla ona yardım edip alevlerini söndürdüm. Bir kadın yardım istedi sanırım. Bir numaralı koltukta oturuyordu. Onu da elinden tutarak camdan çıkarıp uzaklaştırdım. Diğer yolcularım kurtulamadı.
25 Ekim 1997 tarihli kaza tespit tutanağında 48 kişinin ölüp 5 kişinin yaralandığı kaydedildi. Otobüsün şoförüyle 1 ve 3 numaralı koltukta oturan iki yolcu fırlayan ön camdan dışarıya çıkabildiler. 39 numaralı koltuktaki yolcu ise kendi camını kıramayınca hemen bir öndeki camdan çıksa da hastanede öldü. İkinci şoför ise alt katta istirahat halindeydi. O da otobüsün iç alt kısmından kendi çabalarıyla çıktı ve bu kazada ölümden kurtulmuştu. Kaza sonrası olay yerine gelen iki itfaiye aracı tankerin boş olduğunun bilinmeyişinden kaynaklanan patlama endişesiyle yangına müdahale edemedi. Bu sebeple yolcuların cansız bedenlerinin otobüsten çıkarılması bile 2 saati buldu. Konya Emniyet Müdürlüğü'nün hazırladığı kaza tespit tutanağında kamyon sürücüsü şerit ihlali yapmaktan birinci derece, otobüs sürücüsü de yorgun ve dalgın halde araç kullanmaktan ikinci derece kusurlu bulundu. Kaza sonrasında basında yolcuların neden otobüsten çıkamadığı dile getirildi. 1998'de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin hazırladığı bilirkişi raporunda bu duruma yönelik şöyle bir ifade vardı. Çift katlı emniyet camı kullanılmasının çekiçle kırılmasını zorlaştırması ve çekiç sayısının yönetmelikte belirlenen asgari rakam uyarınca 2'de bırakılmasının güvenli çıkışın işlevsel olarak kullanılmasını engel olması nedeniyle biçiminde olası bir cevap kaydedildi. Mercedes-Benz Türk ise bu söylemi yalanladı ve Yıldız Teknik Üniversitesi'ne hazırlattığı bilirkişi raporunda çift security camların kırma çekiciyle kolayca dağılmadan kırılabildiğini ve çift katlı camın diğer 10 üretici firma tarafından da kullanıldığını söyledi. Otobüsün bağlı bulunduğu turizm şirketinin sahibi 2012'de milletvekillerine yazdığı bir mektupta ölümlerin çarpma sonucu değil, otobüste çıkan yangın sonrası camların kırılmaması ve kapıların açılmaması sebebiyle gerçekleştiğini yazdı. Ayrıca bir diğer sebep olarak da otobüsün elektrik sisteminde meydana gelen arıza olduğunu da söyledi. Olay sonrasında dönemin bürokratları ve siyasilerden çeşitli açıklamalar geldi. Konya valisi hatalı sollama olduğu muhakkak ama hangisini yaptığını bilmiyoruz. Şoför kusur tankerde diyor ama inandırıcı bulmuyorum. Niye sen kendi şeridinden sola geçiyorsun? Tanker otobüsün yakıt deposuna çarpmış ve mazot alev almış diye bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamada haklılık payı yüksek somut gerçeklerde vardı. Çünkü direksiyon başında uyuyan ve bu nedenle şerit ihlali yapan kamyondan kurtulmak için otobüs kamyonun şeridine geçmişti. Kamyon şoförü son anda uyanmış ve kendi şeridine geçmek isterken otobüsün sağ tarafından çarparak yakıt deposunun patlamasına yol açmıştı. Evet, kazada kamyon şoförü ilk kusurlu olan taraftı ama otobüs şoförü yavaşlayıp durmayı denese ya da kendi istikametine göre şarampole kaçsa belki de bu kaza çok hafif zayiatla atlatılacaktı. Yanan otobüsten o dönemde çok meşhur olan Candan Erçetin'in Yalan şarkısının sözlerinin yazılmış bir kağıt parçası yanmaktan kurtulmuş ve Erçetin konuyla ilgili Şarkımın böyle korkunç bir olaydan sonra gündeme gelmesini hiç ama hiç istemezdim. Benim için çok kötü bir anı olacak. İnanın hala o kazanın görüntüleri gözümün önünden gitmiyor demiştir. Kaza sonrası birçok dava açılmış ve sorumlular hakkında ceza işlemler yapılmıştır. Karapınar Cumhuriyet Başsavcılığınca otobüs şoförü hakkında tedbirsizlik ve dikkatsizlik sonucu bir kimsenin ölümüne sebebiyet vermek iddiasıyla kamu davası açılmıştır. Bu dava kapsamında 28 Kasım 1997 ila 16 Ocak 1998 tarihleri arasında yapılan duruşmalarda sanık, mağdur ve diğer tanıkların ifadelerine başvurulmuştur. 12 Ocak 2000 ile 19 Temmuz 2000 tarihinde ayrıca iki iddianame daha düzenlendi ve Mercedes-Benz Türk'ün sorumluları, otobüs firması ve Mercedes-Benz'in Almanya'daki yöneticileri aleyhinde ceza davaları açıldı. Mahkeme kazaya karışan kişi ve kurumların kusur oranlarının belirlenmesi amacıyla Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden bilirkişi raporu istedi. Öğretim üyeleri Hüseyin Vural ve Levent Parnas, öğretim görevlisi Cevdet Öztin ve elektrik mühendisi Aydın Özkaya tarafından 5 aylık bir çalışma sonucunda 11 Ağustos 1998'de tamamlanan ve ekleriyle birlikte 2185 sayfalık bir rapor hazırlandı. Bu rapor kazayı, kazanın meydana gelişi ve ölü sayısının artışı için ayrı ayrı incelenmişti ve her biri için ayrı olarak 8'de 8 üzerinden kusur oranı belirlenmişti. Buna göre Ceylan 8'de 8, araç üretiminden sorumlu kamu kurumları 5.8, Mercedes-Benz 5.8 oranında kusurluydu. Ayrıca Karayolları Genel Müdürlüğü, Konya-Adana Karayolu'nun ağır taşıt trafiğinin en yoğun bölgelerde olmasına karşılık bu yolda gerekli önlemleri almamıştı. Rapora göre araç ilgili yasa ve yönetmeliklere uygundu. Ancak anılan yönetmelikler ülke şartlarına ve standartlarına uygun değildi. Söz konusu otobüslerde yolcu ve tüketici güvenliğini ihlal eden tasarım ve üretim hataları vardı. Yakıt tanklarıyla yolcu bölümünü ayıran ara bölümde önleyici metal olması gerekirken 2 santimetreden itibaren ahşap malzeme kullanılmıştı. Her biri 270 litrelik iki yakıt tankının arasında bağlantıyı sağlayan ve yekpare olması gereken malzemeler esnek ve parçalı yapılmıştı. Raporun 131. sayfasının son paragrafında şu tespit yapılmıştı. Yapılan incelemelere göre yakıt tankının önde olması kendi başına bir sakınca yaratmamaktadır. Ancak özellikle önden ve açılı gelecek çarpmalara karşı tankın yeterince korumalı olmadığı ortaya çıkmaktadır. Bu nedenle bu otobüsteki güvenlik zaafı yakıt tankının önde olması değil ama önde olması nedeniyle önden gelecek açılı çarpma tehdidine karşı yeterince güçlü bir koruma kafesine alınmamış olmasındandır. Yaptığımız görüşmelerde otobüs üreticisinin bu ve benzeri çarpma senaryolarına karşı özel denemeler yapmadığı ve hangi kuvvetteki çarpmalara karşı dayanıklı olduğu bilinmediği belirtilmiştir. Ayrıca üretici firma fabrikasında montaj hattı üstündeki otobüslerde yapmış olduğumuz incelemelerde önden açılı gelecek çarpmalara karşı etkili ve belirli bir koruma yapılmadığı, çarpma anında yakıt tankının kaynak noktaları olan üst yarısından yolcu kabinine karşı delinme eğilimi göstereceği, yakıt tankı yolcu kabininden gerek mekanik olarak gerekse yangın yayılımı olarak engelleyici bir hücre oluşturmayıp sadece zemin ahşabıyla ayrılmış olduğu saptanmıştır. Bu gözlemlerle yakıt tankının konumu birleştirildiğinde kazaya karışan otobüs modelinde yakıt tankının yerleşiminde ve çarpma ve yangın güvenliğinin açık zaafları olduğu saptanmıştır. Savunma avukatları Orta Doğu Teknik Üniversitesi tarafından hazırlanan rapora itiraz etmeleri üzerine hakim ikinci bir rapor için dosyayı Adli Tıp Kurumu Trafik İhtisas Dairesi'ne göndermesine karar verdi. Trafik İhtisas Dairesi'nce hazırlanan raporda sadece Mehmet Ceylan 8'de 8 oranında kusurlu bulundu. Bunun üzerine mahkeme müdahil avukatlarının da isteği üzerine Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden bir uzlaşma raporu istedi. Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Ulaştırma Ana Bilim Dalı öğretim üyeleri Fazıl Çelik ve Mehmet Çakıroğlu ile araştırma görevlisi Şeref Oruç tarafından hazırlanan uzlaşma raporunda ise otobüs şoförü 1/8, kamyon şoförü 3/8 oranında kusurlu bulunurken 4/8'lik kusurunsa yangına bağlı teknik hususlara ya da ihmallere ait olduğu ve bunun saptanmasının uzmanlık alanları dışında olduğunu belirtmişlerdir. Dördüncü rapor Mercedes-Benz Türk tarafından Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyelerine hazırlatıldı. Mahkeme raporu düzenleyen bilirkişilerin uzmanlık sahalarının doğrudan doğruya otomotiv anabilim dalı ile ilgili olmadığını, sadece bu nedenle dahi alınan rapora itibar edilmeyeceğini belirttiği dilekçesiyle birlikte teslim edildi ve 15 Ocak 1999'da mahkemeye sunuldu. Bu rapora göre yakıtın tanktan yolcu bölmesine transferi, tankın iç kısmından 11 ayrı hücreye ayrılmasıyla üretimde kullanılan 3 ayrı malzemeyle ve olası darbelerin sebep olacağı basınç değişikliklerine karşı alınan tedbirlerle engellenmişti. Ayrıca başka firmalar da yakıt deposunu ön kısma koyuyordu diye ifade edilmişti. Alınan bu değişik bilirkişi raporlarına dayanarak otobüslerin geri çağrılması kararı mahkeme hakimi tarafından verildi. Her ne olursa olsun otobüsler geri çekilecekti. Ancak Mercedes-Benz Türk yetkilileri hakimin tarafsız olmadığı gerekçesiyle reddi hakim talep etti. Ancak bu talepleri kabul edilmedi. 9 Ağustos 2000 tarihinde Mercedes-Benz Türk AŞ yöneticileri hakkında tedbirsizlik ve dikkatsizlik sonucu ölüme sebebiyet vermek suçlamasıyla 49 kişiye karşı 4 ila 10 yıl arasında hapis cezası istemiyle dava açıldı. Aynı duruşmada taraf avukatları Mercedes-Benz'in yabancı yöneticileri için tekrar tutuklama kararı verilmesini talep etti. 1 Aralık 2000'deki davanın 29. duruşmasında otobüsün şoförü ve otobüs sahibi suçun yasal unsurlarının oluşmaması gerekçesiyle beraat etti. Mercedes-Benz Türk'ün patronu 13 iş insanıyla üretim sorumlusu 5 kişi hakkında Konya Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılması kararlaştırıldı. Mahkeme 12 Aralık 2000'de yangının araçların çarpışmasıyla çıktığını söyleyerek davanın ağır cezada yargılanmasını reddetti ve dosyayı Yargıtay'a götürdü.
Yargıtay 5. Ceza Dairesi ile sonrasında 29 Mart 2001'de temyiz makamı olan Yargıtay 2. Ceza Dairesi de bu kararı onayladı ve dosya hukuki işlemlerin tamamlanması isteğiyle Karapınar Mahkemesi'ne gönderildi. Otobüs sahibi, otobüsün şoförü, seyahat firmasının sahibi ve Mercedes-Benz'in birbirlerine açtıkları davalar yıllar boyu sürdü. TÜSİAD ve Otomotiv Sanayi Derneği 26 Nisan'da Bülent Ecevit'e mektup yazarak olaya şahsen müdahale etmesini istedi. Yabancı Sermaye Derneği de dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'e mektup yazarak derneklerine karşı yasallığıyla ilgili çok fazla soru geldiğini ve buna yönelik bir cevap istediklerini ifade ettiler. Bir nevi iktidar, Başbakan, Adalet Bakanı artık abluka altına alınmış, baskı yapılıyordu. Alınan bilirkişi raporlarına itirazlar oldu ve yeni bilirkişi raporları hazırlandı. Araçların toplatılması yönünde karar veren hakimin tayini Mardin'e çıkarıldı. Ardı ardına devam eden mahkemeler ve tazminat davaları neticesinde bu kazaya karışan ve kazada bizzat var olan kişi ve kurumlar her daim asli sorumlu olmayarak tali sorumlulukla bu davalar 31 Mayıs 2013 yılında verilen değişik tazminat tutarlarıyla kapanmıştır. 31 Ocak 2016'da dosya yapımında hata bulunan otobüslerin piyasaya sürülmesine devletin izin vermesi nedeniyle yaşam hakkının, davaların 11 ila 15 yıllık sürelerde tamamlanması nedeniyle de adli yargılama hakkının ihlal edildiğini öne sürerek Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. 25 Ağustos 2016'da Anayasa Mahkemesi hatalı üretim nedeniyle üretici firmanın sorumluluğunun tespiti gerekirken davaların reddedildiğini ileri sürdü. Davaların geç sonuçlanmasında mahkemeleri sorumlu tutarak hak sahiplerine 30'ar bin TL manevi tazminat ödenmesine hükmetti. Bu davada maalesef olayın failleri aklanmış, suç devlete kalmıştı. Bugünkü videomda çok trajik bir olayla birlikte olduk. Bu olayda can kaybına uğrayan tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Olay hakkında birçok dava açılmasına karşın adaletin sağlanıp sağlanmadığı hala muammadır. Bu olayı kamuoyunun vicdanına bırakıp bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.